Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa olmasa da özellikle piyasanın içerisinde çok merak edilen kripto paralar, kripto piyasası ile alakalı bilgi aktarımı olacak. Özellikle bundan sonra haftalık olarak elimden geldiğince bir hafta kripto, bir hafta hisse senetleri, bir hafta fonlar, bir hafta genel piyasa, altın, değerli madenler, gümüş, platin, paladyum, onlarla alakalı video aktarımı ol-, olacak size arkadaşlar. Bugün de kripto paralarla alakalı önümüzdeki günlerde hangi alanda bir değerlenme söz konusu, hangi coinlerle alakalı bir değerlenme olabilir, bir düzeltme bekliyor muyum veya bunlarla alakalı, e, en çok revaçta olabilecek, en çok trendde olabilecek teknik analiz ve temel analize dayanarak en iyi önümüzdeki günlerde gidebilecek, gidip gitme ihtimali, yükselme ihtimali olan coinleri inceleyeceğiz. Ve, e, size ilettiğim zaman bu video muhtemelen pazar günü olmuş olacak. E, ve bugün günlerden cumartesi günü, ben bugün en azından hazırlamış olayım size arkadaşlar. Şöyle söyleyelim, başlangıcı tabii ki bu piyasanın altını dediğimiz, özellikle kripto piyasasında altın olarak kabul edilen Bitcoin ile başlayacağım. Bitcoin'de altmış bir bin yedi yüz altmış beş dolara geldiğimizi söyleyebiliriz. Burada özellikle altmış bin dolarlardan sonra altmış iki bin dolarların test edilip, e, burada dinlenme seviyesine gelmiş olan bir Bitcoin görmekteyiz. Haftalık bazda yüzde yirmi bir nokta yetmiş iki değerlendiğini görmekteyiz. Ve genel itibariyle, e, özellikle şu on beş yirmi günlük süreç itibariyle ben Asya piyasası açıldıktan sonra ciddi bir gevşeme bekliyordum. elli iki bin dolarlardan kırk sekiz bin dolarlara bir gevşeme, hatta test edilebilecek bir kırk altı bin dolarların olabileceği düşüncesi içerisindeydim Bitcoin. Burada özellikle kırk sekiz bin dolarlardan sonra bir güçlenme elli iki bin dolar, elli iki bin dolarlarda kalıcı olmaya başladıktan sonra elli yedi bin dolar test edip hızlı bir şekilde altmış iki bin dolarlara gelmiş bir Bitcoin görmekteyiz. En zirve seviyesi altmış dokuz bin dolar seviyeleri. Özellikle bununla alakalı, e, birçok haber duyabiliyoruz. Artık at-, yani Bitcoin altmış bin dolarları geçtikten sonra, e, lokma da-, dağıtanları mı dersiniz? Farklı farklı artık, e, ne yapanları diyeyim. E, bekliyorlar tabii ki insanlar. Anlıyorum. İşin açıkçası çok yüksek seviyeden girenler de vardı. E, biz özellikle söylüyoruz, yüksek seviyelerden bir varlığın girişi değil, yataydayken, düşüşteyken buna giriş yapabilmek. Evet, şimdi mesela, e, hocam peki şimdi de giriş yapın diyorsunuz. Onda iki varlıklarla en azından alış yapın ve kademeli bir şekilde alışlarınızı gerçekleştirin diyorsunuz. Neden diyorsunuz? Çünkü düşüncem Bitcoin'deki hedefim yüz elli bin dolarlar. iki bin yirmi beş Ocağa kadar bir vade süremin olması. iki bin yirmi dört Nisan ve iki bin yirmi beş Ocağa kadar bir seyir halinde, bir gözlemleme halinde olacağım. Özellikle başta Bitcoin olmak üzere tüm altcoin'lere de neredeyse. Tabii ki altcoin sepetimi de ileteceğim şimdi elimde neler bulunduğunu ve, e, hedefler, hedefsel olarak nereye gidebileceklerimizi aktaracağız. E, bakıldığı zaman Bitcoin'de de hedefsel olarak bir gevşeme şu an için olursa elli dokuz bin beş yüz lira kadar olabileceğini öngörüyoruz. Fakat artık bundan sonraki süreçte boğanın ayak sesleri olduğu için kademeli bir şekilde altmış beş bin dolarları test edileceğini düşünmekteyim. E, Bitcoin'deki bu yükseliş tabii ki, e, ana sebeplerinden bir tanesi artık bu sene itibaren faiz indirimi beklentisi piyasa için F E D tarafından bekleniyor.
Bu da tabii ki kripto tarafına da olumlu yansıyor. Kripto tarafındaki özellikle açıklanacak olan dava sonuçları da yine olumlu olarak yansıyacaktır. İşte şu süreçten itibaren bir e, olumsuz haber e, bombası düşmesin piyasaya. Eğer düşerse orada e, benim gibi yedek akçeleriyle bekleyenlere fırsat doğacaktır. İşte onda iki varlıklardan neden giriş yapmamı demek istediğimi de anlamışsınızdır. Riskli piyasalar, varlıklarımızın tamamıyla giriş yapamayız. Onda ikisiyle giriş yapar, bekleriz ve özellikle alım fırsatları verdiği zaman da değerlendirme yapan tarafta oluruz. Düşüncemiz bu. Bunun yanı sıra Ethereum, Ethereum'un bana kalırsa önümüzdeki özellikle aydan itibaren e, sonuçlanacak olan davası, yine e, birçok e, açıklanacak olan durumu var. Ethereum'la alakalı altyapısı ödemesi, yani altyapısı çok sağlam bir e, coin, kripto para. E, Bitcoin'den hatta daha da altyapısının sağlam olduğunu düşüncesi içerisindeyim. Şu an üç bin dört yüz civarlarından hareket ediyor dolar bazında. yüzde on beş yedi günlükte bir değerlenmesi söz konusu. Ee, özellikle iki bin dolarlardan sonra hızlı çıkışını gördük. üç bin beş yüz dolarlar Ethereum için bana kalırsa düşük özellikle rakamlar. Benim Ethereum'daki hedefim iki bin yirmi beş Ocağı kadarki süreçte on iki bin dolarlara varabileceğinin düşüncesi. Bu artık e, siz mucize mi dersiniz, olmaz mı dersiniz ya da çok uçuk bir hedef mi dersiniz bilemem. Ama benim düşüncem hedefsel olarak dolar bazlı on iki bin dolarlar hatta test edilebileceğini Ethereum için söyleyebilirim. on iki bin dolarlara varabilecek bir Ethereum beklentisi içerisindeyim. E, bunu söyledikten sonra e, yedek akçelerinizi de nerede bekliyorsunuz sorusunu da çok aldığım için Tether'de bekliyorum. Tether'de hazır bekleyerek alışlarımı gerçekleştiriyorum. Nerelerden? Paribu, Binance, Bitexen gibi, e, B T C Türk gibi özellikle sepetimi yaymışım bütün e, kurumlara neredeyse. Oralardan alımlarımı yaparak devam ediyorum. E, neredeyse e, her sepetimde e, her coin var ama e, hacimsel olarak onda ikiyi dağıtmış şekildeyim. yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş gibi düşünün arkadaşlar. Ben risk dağılımımı buna göre sağlıyorum. Öyle düşünün. E, Sol için benzer bir durum. Sol'daki özellikle karamsar yapı vardı. Sol bundan sonra fiyatlanmaz, çok hızlı gitmez, yükselmez. Bu söylediğim coinler içerisinde şu ana kadarki söylediklerim ve e, birçok söyleyeceğim coinler arasında Sol en çok artanlar arasında yüz yirmi yedi dolarlara gelmiş bir Sol var. Hedefsel olarak önünde yüz yetmiş dolar ve kademeli olarak da iki yüz yirmi dolarlara varabilecek bir Sol beklentisi içerisindeyim. Haftalık yükselişini yüzde yirmi altı nokta doksan iki yani yüzde yirmi yedi civarından görmekteyiz. Sol'de değerlenme söz konusu olabileceği tarih de muhtemelen yine iki bin yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Ocak'a kadar bekleme süresiyle olacağı düşüncesi içerisindeyim. Ripple sıfır altmış üç bir dolar hedefi var. yüzde dokuz nokta altmış iki günlükte ve haftalıkta yüzde on dokuz nokta sıfır üç yapmış vaziyette. Özellikle Ripple'daki artışın da yine dava sürecinde olduğu için dava sonuçlanırsa çok çok yüksek rakamları da görebiliriz hedefsel olarak, ama Ripple'ın önünde de yol olduğunu söylemekte fayda var. A D A e, sıfır virgül yetmiş iki ile dolar bazında değerlendiğini söyleyebiliriz, yani olduğunu söyleyebiliriz değerinin. E, yüzde yirmi altı nokta kırk dokuz haftalık bazda değerlendiğini yüzde sekiz nokta yirmi iki sepetimin yine yüksek miktarda almış olduğum, e, coinler arasında diyebilirim.
Dogecoin, Dogecoin e, yüzde sıfır nokta on üçten e, devam ediyor ve yüzde altmış yedi civarında değerlendiğini, özellikle e, Elon Musk'ın destek verdiği coinler arasında biliyorsunuz ve ilerleyen zamanlarda Dogecoin'de daha fazla yükseliş beklentisi içerisindeyim. AVAX yüz dolar hedefi var. yüzde on altı nokta doksan üç, yüzde bir nokta elli dokuz günlükte yapmış. AVAX'ta da yüz dolar hedefi olduğunu söylemekte fayda var. Shiba şaka coinler içerisinde yine kıymetlilerden bir dolar gibi mucize bir hedefi var. Olmayacak değildir ama ne zaman olacak merakla bekliyor olacağız. yüzde yüz yirmi dokuz haftalıkta değerlendiğini, yüzde altmış yedi neredeyse iki üç günlükte değerlenmede olduğunu söyleyebiliriz. Shiba'da güzel bir değerlenme söz konusu oldu. Orada da yine yükselişin sürebileceğini, hedefsel olarak Shiba'da da elimde bolca bulunduğunu söyleyebilirim. Link yüzde on beş nokta yirmi iki, özellikle Link'te de Neo'da da e, Neo'nun da bence Bitcoin ve Ethereum gibi kıymetli iki coin arasında sayabiliriz. Orada değerlenmeler yukarı yönlü devam edebilir. Polkadot yüzde on sekiz nokta hafta, haftalıkta değerlendiğini, yüzde sekiz nokta elli yedi günlükte dokuz dolarlar civarında fiyatlandığını, on beş dolar hedefinin olduğunu söylemekte fayda var. Uniswap yine yüzde bir nokta doksan beş değerlendiğini, on iki dolardan devam ettiğini, on yedi dolar hedefinin olduğunu söylemekte fayda var. Ethereum Classic için yüzde otuz civarında değerlendiğini, otuz üç dolarlardan seyrettiğini, yüz dolar hedefinin olduğunu söylemekte fayda var. Filecoin on üç nokta altmış altı, sekiz yetmiş altı, e, şu anki değeri e, yirmi dolarlar hedefinin olduğunu söylemekte fayda var. Aptos yirmi beş dolar hedefinin olduğunu, yüzde yirmi sekiz nokta seksen dokuzdan devam ettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Yine aşağıya doğru geldiğimizde özellikle sepetime bakarak devam ediyorum. Arbitrum yüzde sekiz nokta kırk iki, iki dolarlar civarında seyrediyor. dört dolar civarı hedefi var. Söylemekte fayda var. Sui yüzde bir nokta altmış altı, bir nokta altmış altı değeri var. yüzde bire yakın artış göstermiş. Yine orada da iki buçuk dolar hedefi olduğunu söylemekte. Yani yüzde yüze yakın dolar bazında bir değerlenme söz konusu olacak gibi gözüküyor neredeyse birçok coin'de. Pepe'nin yolunun daha olduğunu düşünüyorum. yüzde iki yüz elli dört nokta yirmi dört kazandırdığı müthiş bir kazanç var. Ama ben bir miktar daha gidebileceğini düşünüyorum. Flow için yüzde on beş nokta yirmi sekiz orada da bir değerlenme söz konusu olabileceğini düşünebilirim. Adını e, anlayamayan varsa, telaffuz et tekrar yorumla diyen varsa e, yorumlar kısmından yazabilir, tekrardan iletebilirim. Mina yine benzer bir durum. Mina'da kıymetli olduğunu, Fantom'un kıymetli olduğunu, Mina'da hedefin beş dolar, Fantom'da hedefin iki dolar civarında olduğunu, yine Apecoin e, iki buçuk dolar hedefinin olduğunu yüzde otuz beş diyebilirim. Ee, özellikle yapay zeka coinlerini saymadınız hocam diyeceksiniz. Gala bu arada sıfır virgül sıfır kırk altı bir dolar hedefinin olduğunu söylemekte fayda var. yüzde altmış bir ile özellikle değerlendiğini, Neo yüzde otuz on altı dolarlar de devamlı getirdiğini söyleyebiliriz. Floki de yüzde iki yüz kırk bir civarında yaptığını, değerlenmenin devam edebileceğini, E O S iki dolar hedefinin olduğunu yüzde yirmi beş yaptığını söyleyebiliriz. E, hızlı anlatmaya çalışıyorum çünkü birçok e, coin var. E, kaçırmak veyahut da atlamak, e, bilgi eksikliği vermek istemiyorum size. Enjin Coin yüzde kırka yakın değerlenme, bir dolar hedefinin olduğunu söylemekte fayda var e, diyebilirim. Yine gözümüze e, çarpan özellikle e, yakın zamanda beklediğimiz artışla kısa vadede özellikle iletiyordum zaten nelerin değerlenebileceğini.
X A I dediğimiz yine bir nokta otuz üç eksi bir nokta yetmiş üçten kapalı abi, bu saatte açık yer bulamazsın. Tabii tabii bu saatte açık yer bulamazsınız. E, Waves yüzde yirmi iki nokta otuz sekiz, iki nokta doksan beş dolar civarından seyrettiğini, Waves'in de kıymetlenerek yola devam edebileceğini düşünebiliyorum. Waves'teki hedefim arkadaşlar on dolar. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Ee, yine baktığım zaman şöyle. E, bu durumda e, özellikle yapay zeka ile alakalı duruma değinelim. Arkadaşlar yazılımı Fatsa, Edirne, Trabzon, F E T dediğimiz F E T'ci yapay zekaların içerisinde başı çeken coinlerden güzel bir değerlenmesi söz konusu oldu. Orada da yukarı yönlü en azından yüzde e, şu an için bakıldığı zaman vade süresi vermek istemiyorum ama yüzde yüze yakın değerleneceğini söyleyebilirim. E, bu ne zaman olabilir? iki bin yirmi beş Ocağı kadarki beklentim. iki bin yirmi dört Nisan'a kadar da elimde tutacağım. Yine yazılımını söylüyorum size. Ocean diye yazılıyor. Ordu, Ceyhan, Edirne, Adana, Niğde. E, Auction Protocol diye geçer. O da yine de, diyebileceklerimiz arasında. Render Token, Rize, Niğde, Denizli, Rize. Yine özellikle takipte olduklarımızdan. Adana, Giresun, Iğdır, X, A G X dediğimiz. Yine e, Giresun, Rize, Trabzon. Giresun, Rize, Trabzon, e, The Grape dediğimiz coin. E, Rose, söylediğim gibi yazılıyor. Rize, Ordu, Sivas, Edirne. E, bunun yanı sıra sayabileceğimiz Rize, Lüleburgaz, Ceyhan. Yine e, Adana, Lüleburgaz, Iğdır. E, isimlerini direkt telaffuz etmiyorum. Kodlayarak size söylüyorum daha anlaşılır olsun diye. Hatay, Edirne, Rize, Adana, Hera diye yazılıyor. Yine e, ekleme yapacaklarımız arasında sayabiliriz yapay zeka içerisinde. Ceyhan, Trabzon, X, Ceyhan diye yazılır. Yine bu da ekleme yapacaklarımız arasında. Diyarbakır, Kastamonu, Adana. Diyarbakır, Kastamonu, Adana yine takip ettiklerimizin arasında. Paris, Hatay, Adana yine takip ettiklerimizin arasında. Ve Ceyhan, Q, Trabzon dediğimiz yine takip ettiklerimizin arasında, coinler arasında sayılabilir. Yapay zeka önümüzdeki günlerde daha fazla önümüze çıkacağını, yapay zekanın <coughs> çok özür dilerim, daha fazla değerlenebileceğini, özellikle dolar bazında bize kazançlar getirebileceğini söyleyebiliriz. Kriptolarda sepet yapılmanın mantıklı olduğunu, kriptoya tehlikeli gözüyle bakarsanız arkadaşlar malınızın tamamıyla yatırım, varlığınızın tamamıyla yatırım yaparsanız tehlikeli gözüyle bakmanız lazım. Onun dışında tehlikeli olan sadece sizin tutumunuzdur, sizin stratejinizdir. Ee, onun dışında herhangi bir tehlike şu an, yani şu olarak yoktur. E, tabii ki bir varsayım vardır. Ee, bir yanda bütün varlıklar silinecek vesaire ıvır zıvır. O yüzden zaten onda iki varlığımızdan yatırım gerçekleştiriyoruz. Ve bir noktadan sonra kar realizasyonu yapıyoruz. Bizim ana amacımız bu. Farklı varlıklara yatırım gerçekleştirmek gibi ana düşüncemiz var. Her daim bunu iletiyorum zaten. Elimden geldiğince de size doğruları, elimden geldiğince kendi stratejilerimi iletmeye devam edeceğim.
E, bugün de size kriptolarla alakalı Cazip Kriptolar adı altında e, bir e, paylaşım yapmak istedim. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Herkese iyi istirahatler diliyorum arkadaşlar.